Ünlü popçu Demet Akalın, kızı Hira Kurt'un uzun makarna adıyla bilinen TikTok fenomeni Özgür Balakar'a canlı yayında tam 7000 Türk liralık hediye gönderdiğini açıklamıştı. Dolandırıldığını iddia eden Akalın, "Nasıl bir soygunculuk arkadaşım?" sözlerinin ardından TikToker'lar tarafından sosyal medyada alay konusu oldu. Ünlü şarkıcı Demet Akalın geçtiğimiz günlerde büyük bir panik yaşamıştı. Akalın'ın 7 yaşındaki kızı Hira, uzun makarna adıyla bilinen TikTok fenomeni Özgür Balakar'ın canlı yayınına annesinin kredi kartından tam 7000 Türk lirası göndermişti. Durumu fark edince hemen hesaplarını kontrol eden Demet Akalın, gerçeği öğrenince şoke olmuştu. Yaşadığı olayı sosyal medya hesabından anlatan 48 yaşındaki popçu, "Bu nasıl bir sahtekarlık, bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım, hayatımda böyle bir şey görmedim" demişti. Demet Akalın'ın "Hira bugün TikTok'a giriyor, anneler, babalar uyarıyorum. 7000 lira çekiliyor, 950, 950, 950, 950, sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira" sözleri TikToker Tarkan Aslan tarafından bir sese dönüştürüldü. TikTok fenomenleri ise o sesi kullanarak bir akım başlattı. Konuyla ilgili TikTok'ta 15.000'den fazla video paylaşıldı. İşte o akım için çekilen videodan birkaç tanesi.
959 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira. Bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, 7000 lira.
Demet Akalın geçtiğimiz günlerde konuyla ilgili şunları demişti.
Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7000 lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
TikToker gelsen kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7000 lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor.
Demet Akalın'ın açıklamalarının ardından Özgür Balakar da kendini savunarak şu şekilde konuşmuştu.
Hediyeleri böyle böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış bir şey tamamen. Böyle bir platform burası ama merak etme Demet abla, yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soygun vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyi, tamam mı? Bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyi. Yani ben cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler. Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbimi kırdı. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakinleş. Sorun değil. Derdimiz para olsun.
Yaşananlardan sonra yeni bir açıklamada bulunan Demet Akalın şu ifadeleri kullanmıştı. Şu an Apple'a dilekçe verdim. Bakalım. İnceleyip geri veriyormuş. Kartın limiti günlük limiti dolduğu için duruyor. Yoksa hala çekmeye devam edecek. Benim muhatabım Özgür Balakar değil, sistemle alakalı. Bunu 18 yaş büyükten isteyebilir, kazanabilir ama sistem yanlışlığı var. Bana yüzlerce mesaj geldi. Bizim de böyle çok paramız gitti diye. 7000 lira ama mevzu para değil ve ortada bir hediye yok. Her şey sanal. Her hafta Hira'nın limiti var, 89 lira. Anne alabilir miyim der, ben de yüklerim. Çocuk kartla alışveriş yaptığını bilmiyor ki. 13 yaş altındakiler bunu hep yapıyormuş. Ben ne yapayım? Elinden mi alayım? Oyunda bir kart sistemi yok. Sana şifre ya da bilgi sormuyor. Banka bana gönderi yapmış, size mi ait diye. Ben de bakmadım. Sonra baktım 950 lira sırayla 6 kez çekilmiş. Özgür bana abla senin benden talebin var mı? Geri vereyim diyor. Ben olayın oraya gitmesini istemiyorum ki. Olayın boyutu oraya gitmiyor. Kim ne alırsa alsın beni ilgilendirmiyor. Eskiden 900'lü hatlar vardı. Bu onun gibi bir şey. Büyük insandan istediğini alabilirsin ama bu çocuk işin içinde olunca başka bir şey. Çok büyük bir açık bu dijital dünyada. Denetim sistem eksikliği var. Akalın ayrıca öz eleştiride bulunarak yazanlar var küçücük çocuğun eline niye onu verdin diye. Ya bu devirde hangi çocuğun elinde iPad yok ama bu suistimal edilmemeli. Tabii ki veli olarak, ebeveyn olarak suçumuz yok mu? Var. Ama ben hiç anlamadığım için kartı oraya tanımlamışım. Orada onun limiti oluyormuş, bilmem ne düğmelerine basıyormuş falan. Ben de yeni öğrendim. Ben internetten hiç anlamıyorum zaten. İnternetten hiç alışveriş yapmadım. Pandemide öğrendim diye konuştu.